Rüyada spor araba görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada spor araba görmek. Rüyada lüks spor araba görmek rüyayı gören kişinin hayırlı bir iş yaparak yüksek mertebelere erişeceğine delalet eder. Bunun neticesinde ise ve çevresinde sevilen, itibar gören bir kimse haline geleceğine delalet eder. Bu kimsenin zenginlik içinde sürecek olan hayatına da tabir olan bir rüyadır. Rüyada spor araba görmek ayrıca başka tabirciye göre ise, bitmek bilmeyen istekleri olan rüya sahibinin ailesiyle arasının para konusunda açılacağını, aşırı savurgan harcamaları nedeniyle kendisinin ikaz edileceğini ve geleceğini düşünmeden hareket etmesinin sonunda sorumluluk almadan yaşayacağını bildirir. Aile kurmak istemeyen rüya sahibinin ileride yaşayacağı pişmanlığı ve yalnızlığı da haber veren rüya lükse olan düşkünlüğünün kişiye ciddi zararlar vereceğini ve sadece anı yaşamak yerine daha kalıcı işlerle uğraşması gerektiğine yorumlanır. Aşırı şımartarak büyüttükleri çocukları ile ilgili sorunlar yaşayan ve eğitim hayatlarını yarım bırakan çocukları yüzünden üzüntü içinde kalan aileleri de bildirir. Rüyada spor araba görmek rahatına aşırı derece düşkün davranan kişinin daha da zengin olmak için arayışlara gireceğinin ve para kazanmak konusunda illegal işlere bile sıcak bakacağının haberini verir. Rüyada spor araba satın almak. Parasını, mevkisini ya da gücünü başkalarına gösteriş yapmak için kullanan rüya sahibinin yaşayacağı bir sorundan sonra elinde ve avucundakileri kısa bir süreliğine de olsa kaybedeceğine ve bu olaydan alacağı ders sonucunda sahip olduklarının kıymetini daha iyi bir şekilde anlayacağını bildirir. Spor araba satın almak iş konusunda ileri görüşlü şekilde hareket edildiğinin ve gelecekte zengin bir kimse haline gelineceğinin, kişinin her şeyi tek başına yapacağının ve gururlanacağının işaretidir. Rüyada spor araba satmak. Spor araba satmak maddi sorun yaşamak ya da kişinin başka bir yatırım için elindekileri satışa çıkarıp para kaynağı bulmak isteyeceğinin tabiridir. Genellikle iş alanında yapılacak sektörel bir değişikliğinde habercisi olan rüya kaynak konusunda zaman zaman sıkıntılar yaşanması yüzünden stresli günlerin yaşanacağının da haberini verir. Ayrıca rüyada satılan arabanın değeri ne kadar fazla olursa alınacak arabada o kadar kıymetli olur. Rüyada arabanın satılması, maddi durumunun değişmesini dileyen şahıs için bu rüya, olduğu gibi hayır anlamına gelir.